Ay Vural hocam, Vural hocam. Bittik bittik. Felaket. Az önce telefon aldım ve inanmayacaksınız. Buraya kim geliyor? Vural hocam. Bölgenin en yetkili polis memuru geliyor. Amirimiz geliyor. Bölgenin şerifi geliyor hocam. Şerifi. Tamam müdür hanım, tamam. Sakin olun. Gelirse gelsin, ne var bunda yani? Bizim kaçak göçek bir işimiz yok. Anlamıyorsunuz hocam, anlamıyorsunuz. Diyorlar ki bu adam çok katı, çok sert bir adam. En ufak bir ihmalde, en ufak bir kural ihlalinde hayatınızı kaydırıyor diyorlar. Hocam gözünüzü seveyim, ne olur pür dikkat olun bugün. Hayvanlar eğitimleri tam değil mi? Ha, eğittiniz bir hafta önce değil mi? Hay gerçi acemiler. Allah'ım ya ceza keserlerse, ya ceza keserlerse, ya işimden olursam, ya buradaki komiserliği elimden alırlarsa. Müdür hanım sakin olun. Kendinize gelin. Siz ayrıca komiser değilsiniz, müdüresiniz. Öyleyim de hocam. Bu adam o kadar sert ki başbakan gelse önünde ceket ilikler. Çok tehlikeli, çok sert adam diyorlar. Ay, köpeklerden bir tanesini seçmek isteyebilirmiş. Öyle dediler. Yani her yıl gidermiş, barınak barınak gezermiş. Eğitim merkezlerindeki en iyi K dokuzlardan birini kendisine köpek alırmış. Onu kendi birimine verirmiş. Ya tamam müdür hanım, tamam, sakin olun. Ne güzel işte. Bizim köpekler taş gibi köpekler. Belki de bizden alırlar. Hem böylelikle bir daha denetim korkusu yaşamazsınız yani. Merak etmeyin, ben köpeklere kefilim. Geçen hafta yeteri kadar eğittim. Ay inşallah hocam, inşallah. Ben şimdi gidiyorum. Gözünüzü seveyim, köpeklere bir nasihat bir şey verin. Ay şerif geliyor, şerif. Bölgenin en önemli şerifi. Ayvayı yedik. Ne abarttınız ya, Allah Allah. Sanki bana kaymakam geliyor. Çocuklar, geliyorum ben bir beş dakikaya. Tuvalete gidip geleceğim. Arkadaş çişim geldi. Heyecan yaptım ya. Ben de böyledir. Fazla stres oldu mu kasıklara vurur. Yoksa zaten neremize vurur belli olmaz. Fena halde sıkıştım. Kimmiş ya bu şerif? Ne böyle panik yapıyorlarsa? Hayır ben de polisim yani. Şeriften mi korkacağız canım? Gördün mü fırtına? Abo, bayağı korktular lan bu insanlar. Galiba çok önemli birisi geliyor fırtına. Aman diyeyim ha, dikkatli ol tamam mı? İyi, ben anlamadım şimdi terminatör. Buraya gelen kim ki bu kadar panik oldular? Yani sonuçta biz köpeğiz, bizimle alakası yok. Bize gelmiyorlar değil mi? Elbette ki bize geliyorlar. Anlamadınız değil mi siz? Ha ha ha, şaşırmadım. Ben gidip biraz daha şurada antrenman yapacağım. Antrenman yaparken yakalanırsam belki de beni seçer. Beni seçerse eğitimlerden direkt kurtulurum. Gideyim birazcık kendimi geliştireyim. Belki de beni severler. Belli olmaz. Ne yapıyorduk şimdi? Buradan hops. Buradan hops. Böyle şov yaparsam emin... Aa! Eminim.
Beni seçerler. Uf, kafa attım. Kafam acıdı. Ha, Sivas Kangalı'na bak. Bayağı da panik oldu ha. Şş, Diablo, ne diyorsun? Ne yapalım biz? Ne yapmalıyız? Kendimizi seçtirsek mi ya? Tabii ki de kanka. Yani sonuçta önemli birisi geliyor. Baksana. Kendimizi beğendirsek fena olmaz. Lakin bizi beğenmese bile en azından kardeşini birazcık süründürmeye ne dersin? Olur vallahi Diablo. Sen yine bir şeyler planlıyorsun. Senin yine kurnazlığın tutacak belli. Aklında ne var? Harika bir şey var. Bana bak, beni dinleyecek. Şimdi öyle bir planım var ki sen de acayip hasta kalacaksın. Bugün kardeşin ömründe yiyeceği en büyük cezayı yiyecek. Onu süründürmek istiyorsun değil mi? Evet evet istiyorum. Birazcık burnu yere sürtsün de abisine karşı gelmemeyi öğrensin. Ben onun abisiyim ya. Beni dinlemiyor biliyor musun? Biliyorum kanka. Sen abisisin zaten belli yani. Seni dinlememesi terbiyesizlik. Ama bugün öğrenecek zor yoldan. Öğrenecek. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi kampta bir koşturmaca, bir panik, bir heyecan havası var. Çünkü arkadaşlar bugün bizi denetlemeye, daha doğrusu K dokuz kampını denetlemeye çok önemli, çok üst düzey bir bürokrat gelecek. Ve maalesef ki bu bürokrat çok katı, çok acımasız olduğu için herkes teyakkuz halinde. Özellikle de köpekler bayağı heyecanlandılar. Hatta görüyorsunuz Sivas Kangalı... Ha. Sanırım çişi geldi. <laughs> Sivas Kangalı kendisini eğitmeye falan başladı. Öyle yakalanır. Aa bak koşmaya başladı. Öyle yakalanırsa kendisini seçeceğini falan düşünüyor. Yani anlayacağınız herkes kendisini seçtirmek istiyor. Lakin Rottweiler Diablo'nun aklında çok fantastik, çok korkunç bir plan var. Onu yavru Pitbull Terminator Junior'ın üstünde uygulayacak. Ve arkadaşlar öyle büyük kıyamet kopacak ki inanamayacaksınız. Bakalım neler olacak. Hadi başlayalım. Vay Diablo, sen çok zekisin, çok. Herhalde oğlum, ne sandın? Gel gel. Planı uygulayalım. Hey. Merhabalar arkadaşlar. Siz de heyecanlı mısınız ha? İnsan geliyormuş ya, çok önemli. Evet. Ç- çok heyecanlıyız. Çok. Lakin niye heyecanlıyız hiçbir fikrim yok. Sen de heyecanlı mısın Rottweiler? Elbette ki Husky dostum. Acayip heyecanlıyım. Lan fırtına. Konuşma oğlum şununla ya, Allah Allah konuşma. Lan hain. Sen bu köpeği aç bıraktın lan. Gelmişsin bir de şimdi konuşuyor musun? Döverim seni ha. Hey, sakin ol Terminator. Sakin ol. Kendine gel. Allah Allah. Diablo pişman. Özür dileyecek sizden. Ö- özür mü dileyecek? Özür dileyecekse bir benlik bir problem olmaz o zaman. Dilerse affederim. Ö- özür mü? Vaniya.
Lan Rottweiler doğru mu bu? Özür mü dileyeceğim? E, evet arkadaşlar, evet. Yani size karşı yaptığım yanlıştı. Sizin aklınızı karıştırmaya çalıştım ve benim yüzümden Haskicik aç kaldı. Çok pişmanım. Arkadaşlık çubuğu, barışı, zeytin dalı uzatıyorum. E, zeytin dalı mı? Ben zeytin dalı sevmem. Lakin elinde birazcık biftek varsa yerim. Açım da. Yok be Husky kardeş. Keşke olsa. Keşke her istediğimizi yiyebilsek değil mi? Lakin maalesef ki yapamıyoruz. Ama duyduğuma göre bu gelecek adam var ya, şayet içimizden birini seçip yanında götürürse her gün biftek veriyormuş. Her gün kemik, hiç eğitim yokmuş. Sürekli böyle bir sürü biftek falan yiyerek yaşıyormuşsunuz, biliyor musunuz? Çok iyi. Ha, hadi ya. Allah Allah. Ya hem de sadece bununla da kalmıyormuş. Biliyor musun? Sana türlü türlü oyunlar, mamalar veriyormuş. Seni böyle ne bileyim gezdiriyormuş falan yani. Çok havalı. Hadi lan oradan Rottweiler. Yalan söyleyip kandırma Husky'yi. Sen nereden biliyorsun ki? Ben, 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 ben insanlar konuşurken duydum. Ha, o, o kadın insanla erkek insan konuşuyordu. Onların yanında duydum. De- dedi ki hocam dedi aralarından seçilecek olan sınırsız biftek yiyecek dedi. Erkek hoca da dedi ki oha harbiden mi? Aniyam. Gerçek olabilir mi lan? Pekala, tuvaletim bitti. Oh, iki saat tuvalet kağıdı aradım ama sonunda buldum. Husky, gel bakayım sen benim kucağıma. Şerif gelmeden seni ortalıktan kaybetmem lazım. Şerif böyle aptal bir hayvan görmemeli. Gel bakayım. He, ne, ne oluyor insan? Nereye götürüyorsun beni? Lan, aniyam. Fırtına? Gel bakayım. Heh. Seni götürmem lazım. Sen şimdi görünürsün, bir aptallık falan yaparsın, okulun namını kirletirsin. Seni daha sonra çıkartacağım, söz. Merak etme. Ceza falan çekmeyeceksin oğlum, ağlama ya, Allah Allah. Lan, lan fırtına. Fırtına. Aniyam. Gö- götürdü fırtınayı. Tüh, fırtına gitti. Neyse ya Pitbull kardeş. Bak ne diyeceğim. Ya ben çok pişmanım. Aslında Husky'ye yardım edecektim ama. Bence sen gitmelisin ya. Sen onun arkadaşısın ya. Sen seçilsen iyi olur. Oo, aniyam. Bi, bi, ben mi? Valla nasıl seçilebilirim bilmiyorum ki Rottweiler. Ç- ç- çok basit. Çok. Benim dediğimi yaparsan kesinlikle seçilebilirsin. Yapmak istersen tabii. Yani yapmak isterim. Ne, ne yapmam gerekiyor seçilmek için? Bir bil ki fırtınayı da kurtarırım lan. Vallahi çok basit. Benden duymuş olma ama insanlar konuşurken duydum. Bu gelecek insan var ya, saldırgan köpek seviyormuş kardeş. Böyle tuttuğunu koparan pitbull gibi bir şey seviyormuş yani. Sen şayet bu adamın koluna atılırsan ve bunun böyle kolunu hırr diye yapışıp parçalamaya çalışırsan seni seçermiş. Vay, niye?
Harbi mi lan? Hır diye saldıracağım. Beni mi seçecek? Daha sonrasında sınırsız biftek mi yiyeceğim? Ee, evet. Evet. Öyle. Öyle değil mi? Ha Jake? Ha, ha. Do- doğru söylüyor Terminator. Bence de sen olmalısın. Yani arkadaşın gidecekti. Ona şey yapacaktık ama sen yap. Hani ya? Tamam lan. Bu kolay. Ben zaten pitbullum. Yani ben ısırırsam en az yedi ton falan basarım. Yani öyle şeyler yaparım. Babacım öyle diyordu. Olur. Ben bu insanı ısırırım. Aynen aynen. Isır sen, tamam mı? Ama böyle sert ısır. Kopartacak kadar ısır. <laughs> Jack Junior. Bak göreceksin. Isırdıktan sonra var ya, ayva yiyecek Terminatör. Ya şey diyeceğim Diablo. Çocuğun başına bir şey gelmesin. Sonuçta kardeşim ya. Burnu sürtsün istiyorum. Merak etme oğlum, ne olacak ya, Allah Allah. Çekip vuracak değiller ya. En fazla aç bırakırlar. Aç kalmasını istemiyor musun? Kalsın kalsın. Aç kalması iyi olabilir. Çok iyi düşündüm bunu. Kesinlikle aç kalsın. Merak etme kanka. Aç kalacak. Hem de var ya en az üç dört hafta. Ondan sonra sana abi de der, abla da der. Ne istersen der. A- abla demesin oğlum. Ne münasebet lan? Ben ablası mıyım? Ya kanka lafın gelişi, Allah Allah. Sen de her şeyi bir tarafından anlıyorsun yani. Aa. Ha, geliyorlar galiba. Araba sesi duydum. Ay, giriş yaptı hocam. Giriş yaptı. Aman diyeyim. Aman diyeyim ha. Her şey kusursuz olmalı. Her şey. Ay baksana. Yemin ediyorum yuvarlağın bile tam ortasından dönüyor. Acayip kuralcı Vural hocam. Dikkat edin. Tamam müdür hanım ya, Allah Allah. Korkutuyorsunuz beni. Tamam geliyor işte. Her şey yolunda. Ö, sakiniz. Sakin. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Merhabalar efendim. Merhabalar. Gü- Güzide eğitim kampımıza hoş geldiniz. Saygıdeğer Şerif Boyd. Efendim, e, sizler için özel yemek hazırlamıştım. Yer misiniz? Yok müdür hanım. Kalamayacağım. Ben sadece köpek bakmaya geldim. Köpekler ne tarafta? Ee, buyurun böyle. Arka taraftalar Şerif Bey. Buyurun efendim. Yolu göster o zaman çavuş. Köpeklere bakıp gideceğim. Kusura bakmayın müdür hanım. Şahsi bir şey değil. Bütün tesislerde aynısını yapıyorum. Gözüme böyle kestirdiğim bir hayvan olursa alacağım. Aldığım yere de beş yüz bin dolarlık devlet yardımı yapacağım. Çünkü iyi köpek yetiştiren yerleri kesinlikle kalkındırmamız lazım. Oo, bayağı da çeşit var. Hmm, güzel köpekler. En akıllısı hangisi? Efendim, e, hepsi akıllı, hepsi. Hepsi birbirinden akıllı. Yukarıda bir de Sivas Kangalımız var. Kendisi kendi kendine eğitim yapıyor efendim. O kadar zeki. İzleyin bakın. Oğlum oturun. Bakın hemen anladılar, görüyor musunuz? Söylemeden.
Oğlum sen de otur. Hadi bakayım. Bu sizi dinlemiyor gibi hocam. Yok yok efendim, estağfurullah, olur mu? Hiçbir... Aa, aa, aa. Otur oğlum. Otur. Şşt. Pitbull. Hocam ben nerede görsem tanırım. Bu köpek sizin emrinize itaat etmiyor. Yok yok efendim, olur mu öyle şey? E, itaat eder. Otur.
Hani ya. Seninle bir derdim yok insan. Benim diğer insanla derdim var. İnsan nasıl ama? Acayip agresifim değil mi? Beni al lan. Bir sürü biftek istiyorum, beni al.
Aferin Terminator Junior. Aferin. Lakin saldırman lazım. Isır oğlum adamı.
Hani ya? Isırayım değil mi? Isırayım evet. Öyle demiştin. Bu kolundan.
Allah Allah. Bu pitbull niye böyle yaptı hiç bilmiyorum efendim. Normalde hiç agresyon göstermez. Çok akıllıdır. Yani bırakın saldırmayı. Böyle ne bileyim. Yarama!
Vur alacağım, müdahale edin. Vurun şu hayvanı.
Tamam müdür hanım. Tamam. Aa, vurdum. Vurdum Şerif Bey. Vurdum. Vurdum. Etkisiz. Aa, kolum. Kolum. Ko- kolumu koparttı bu it. Aa, bu ne rezalet. Bu ne rezalet. Kim verecek bunun hesabını?
Ay ay. Şerif Boyd. Şerif Boyd efendim. Özür dilerim. Normalde hiç böyle olmaz efendim. Normalde hiç böyle olmaz. Yemin ediyorum size köpek gereken cezayı alacak. Yemin ediyorum.
Böyle bir rezalet kabul edilemez. Resmen kolumu kopardı bu hayvan. Aa, hastaneye gidiyorum ben. Bu hayvanı kapatın. Bu hayvanı güneş görmeyen yere kapatın. Döndüğümde cezasını bizzat ben vereceğim. Aman Allah'ım. Kolum, kolum.
Efendim nasıl oldu bilmiyoruz. Gerçekten tesisimiz çok iyidir efendim. Efendim.
Kes sesini. Tesis çok iyi diyor. Hepinizden hesabını soracağım. Hepinizden.
Ve kardeşin aç kalır. Lan, lan Diablo. Oğlum. Terminatörü silahla vurdular lan. Kanamış. Ya kanka onu taser'la vurdular. Elektroşok yani, merak etme. Yani bayıltır ama can yakmaz. Kardeşin canlı, korkma.
Lan lan resmen kanamış lan. Lan hani sadece aç kalacaktı. Abo. Ne aç kalması kardeş. Resmen Şerife saldırdı. Bu köpek ayva yedi kardeş. Bunu öldürürler.
Ö ö ö öldürürler mi?
Evet, öldürürler. Koskoca Şerif'i ısırdı. Isırsa iyi. Adamın kolunu koparttı resmen.
Di Diablo? Ne, ne, ne diyor bu?
Te Terminatörü öldürecekler mi? Yok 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 kanka, yok yok yok, öldür öldürmezler lan, niye öldürsünler? Ulan ulan Diablo, senin yapacağın plana tüküreyim. Te Terminatör kardeşim, kardeşim ölmesin ne olur. Ben, ben sadece korkmasını istedim. Hayır ya, hayır. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün yavru Pitbull'un hayatında manyak çılgın bir bölümü daha geride bıraktık. Ve gördüğünüz gibi çok fena bir şekilde Terminatör'ün başına büyük bir ihale geldi. Resmen Rottweiler Diablo hayvanın geleceğini kararttı. Gördüğünüz gibi onu kandırdı. Kardeşiyle birlikte el ele verdiler ve maalesef ki Terminatör'ün ipini çekmiş durumdalar. Koskoca Şerif'in kolunu ısırdı Terminatör. Sadece ısırmakla kalsa iyi. Resmen bir parça bile aldı. Gördüğünüz gibi köpeği etkisiz hale getirdiler ve şu an akıbetinin ne olacağını bilmiyoruz. Yoksa yavru Pitbull Terminator Junior için her şeyin sonu geldi mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada ben makinalıya bağladım lan. <laughs> Niye ara vermeden konuştuysam. Yorumlarınızı bekliyorum dediğim gibi arkadaşlar. Bölümden keyif aldınız mı? Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben bundan sonra gideceğim bir rap yapacağım. Çünkü baksanıza. <laughs> Bayağı arka arkaya dizdirdim. Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ne olacak hep birlikte göreceğiz. Aa, ya yanlış sürüyorum ya, yanlış. Önce gazlı, önce gaz. Yanlışlıkla gaz yerine ay. Ay. Frene basacaktım. Çok üzgünüm.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Arabanın yanı gitti. Ya kızım sürmeyi bilmiyorsan niye böyle yanlıyorsun? Niye yarış teklif ediyorsun ya?
Ay çok özür dilerim. Çok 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 pardon. Ya ben dün Hızlı ve Öfkeli izledim de oradan gaza geldim. Orada kızlar yarışıyordu yani. Arabanız uf oldu.
Arabam uf mu oldu? Ya kızım Allah'ım ya Rabbim, araba ne uf olması, araba pert oldu pert. Neyse. Senin Lambo'yu satıp artık tamir ettiririm.
Lambo'yu satmak derken nasıl yani?
Anahtarı benim oldu ya. Bunu satar tamir ettiririm.
Ay evet. Anahtarı kaybetmiştik değil mi? Ay kızım Burçin ya. Ne salaksın. Niye anahtarını yarış teklif ediyorsun ya? Allah Allah. Gaza geldim. <clears throat> Ee, be- beyefendi, anahtarımı almasınız olmaz mı?
Olmaz. Bunu niye yapayım ki?
Ama siz benim anahtarımı alırsanız ben ağlarım.
O, o olamaz. A- aman Allah'ım. O, o güçlü silahını çıkarttı. Hayır hayır hayır. Bir keko erkeğin reddedemeyeceği silah. Aman yarabbim. Bebek taklidi yapan kız.
Sizin arabanız birazcık uf oldu. Benim arabamı almasanız.
Hayır, bebek taklidi yapamayınca daha da çekici oluyor.
Yapmayın lütfen hanımefendi. Beni şu an etkilemeye çalışıyorsunuz. Keko Recep'i etkilemeye çalışıyorsunuz şu an.
Ama sen öyle aşağı bakarsan ben üzülürüm ki. Sen bakmasan da anlaşsak. Ya beyefendi lütfen ya. Ha? Affetsiniz bu seferlik.